Trump'ın kendi seçmeni Trump'ı tanıyamıyor şu anda. Trump bir öyle diyor, bir böyle diyor. O yüzden de hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem de küreselde komplo teorileri havada uçuyor. Ya işte bu adam hem Los Angeles eylemleri nedeniyle hem Epstein dosyası nedeniyle ele mi geçirildi? Bu İsrail ve Mossad bu adamı işte efendim tehdit ediyor, şantaj yapıyor ve kendi kuklasına mı çevirdi? Yani sebebi bu mu bilmiyorum ama Trump'ın yani vaat ettikleriyle yaptıkları arasında gerçekten 180 derece fark olduğunu net olarak görüyoruz. Adam dedi ki ben geleceğim dedi, ben savaş mavaş istemiyorum, Ukrayna-Rusya krizini çözeceğim. Amerikan askeri varlığını oradan alacağım, eve geri getireceğim falan. Yok, hiçbiri olmadığı gibi. Ukrayna-Rusya savaşı her an yeniden o cephe alevlenebilecek noktaya geldi. Yetmedi Hindistan, Pakistan, bir orada bir tık böyle bir çözüm gelebildi. Orada da burada hani yani başka ülkelerin de çok ciddi çabası var. Şimdi de İran-İsrail krizinin ortasında alev alev yanıyoruz. Trump önce dedi ki 15 gün sonra vuracağım. Vurur muyum, vurmaz mıyım o da belli değil. Ya işte Amerika Birleşik Devletleri hala bir diplomatik çözüm arıyor. İranlılar bir de öyle diyor. İranlılar beni aradı. İranlılar beni aradı. Ben de onlara <laughs> dedim ki aptal olmayın. Hep de bu laf. Aptal olmayın, aptal olmayın. Herkese aptal olmayın diyor. Erdoğan'a da öyle demişti hatırlayın. Aptal olmayın, aptal olmayın. Ve şu anda biz dünyanın enerji nakil hatlarının, yani enerji nakil yollarının tam kör düğümünde büyük bir krizle baş başayız. Orası Strait of Hormuz, Hürmüz Boğazı. Üstünde İran var, hemen altında Umman var, yanında Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Suudi Arabistan, yukarıda Irak, Kuveyt. Böyle bir Körfez denizinde aslında çok da sığ olan ve petrol tankerlerinin geçişi içinde sıkıntı olan bir boğazda ne olacak diye nefesimizi tutmuş bekliyoruz. Ben Amerika'nın vurmasını beklemiyordum. Vallahi onu da beklemiyordum. Nasıl ki Fatih Altaylı'nın Silivri'ye gönderilmesini yok yok artık falan diyordum yani. Amerika'da vurmaz canım diyordum yani. Çünkü Amerika'nın İran'ı vurması demek Amerika'nın İran'ı vurması demek yani, anlatabiliyor muyum? Daha hani var mı ötesi? Amerika İran'ı vurdu. Bayağı füzeler falan. Yani hani bu nasıl durdurulabilir ki artık bir kere düğmeye bastıktan sonra? Çünkü İran da böyle bayağı hani gözü kör bir şekilde meselelerde ilerleyen, asla geri adım atmayan bir ülke, Pers kültürü. Bir de orada tabii mezhepten de kaynaklanan böyle bir ölümüne falan duygusu var. İran halkının kendi kodları da var yani, onlar da öyle. Mollalar falan yani bir noktada hemen konsolide oldular, bir araya geldiler. Tekrar cümleyi kuruyorum arkadaşlar. Yani böyle bir video oyun falan içinde değiliz yani. Amerika Birleşik Devletleri İran'ı vurdu, vurdu, vurdu. İsrail de İran'ı vurmaya devam ediyor. Yetmedi. Size bir de güzel birini daha getireyim. Kuzey Kore.
Kuzey Kore'de İran'a nükleer silah vermeyi teklif etti. Hem de niye biliyor musunuz? In order to secure lasting peace. Yani kalıcı bir barışı sağlayabilmek için Kuzey Kore İran'a nükleer silah vermeyi teklif etti. Çin var oyunun içerisinde. Yani İsrail'in bu demir kubbesi nasıl aşılıyor zannediyorsunuz? Hangi teknolojilerle aşılıyor zannediyorsunuz? Şimdi böyle bir savaşın içerisinde nefesimizi tuttuk bekliyoruz. İran Hürmüz Boğazı'nı kapatabilir mi? Hürmüz Boğazı dediğimiz yeri biraz da böyle göstereyim size. Bakın nasıl bir yer olduğunu tekrar görelim. O Birleşik Arap Emirlikleri yazısının hemen üst tarafı Hürmüz Boğazı dediğimiz yer. Yani Türkiye'nin de oturduğu coğrafyaya bakın yani. Hemen o Suriye diye gözüken yerin tam üstünde memleketimiz var. <clears throat> Türkiye var. Üstümüzde Karadeniz, bu tarafta Doğu Akdeniz ve Ege sorunlarla dolu. Altımızda da işte bu coğrafya. İran, Irak, Suriye, Lübnan, İsrail, Ürdün, Suudi Arabistan, Yemen. Yemen'de de ortalık karıştı biliyorsunuz. Umman, böyle bir şeyin ortasındayız. Öbür tarafta Afganistan var zaten, bir narko ülkeye dönüşmüş olan Amerika sayesinde şüphesiz ki bir Afganistan var. Şimdi burada hem LNG yani sıvılaştırılmış doğalgaz hem de petrol sevkiyatı yapılıyor ve dünyadaki toplam sevkiyatın en az 1/3 boyutunda bir sevkiyat. Bu iki madde de yani iki emtia da sadece enerji için kullanılmıyor. Aynı zamanda ısınma için, aynı zamanda üretim bantlarında, fabrikalarda elektrik üretmek için. Yani bütün bunlar için kullanılıyor. Ya da işte efendim bazı maddelerin zaten üretimi için kullanılıyor. Plastik, poşet, ne bileyim yani birçok şey için kullanıyor. Ambalaj sanayi, bazı farmakotik şeylerin, hastanelerin işte düzenlenmesinde kullanılan cihazlar vesaire. Yani onun için çok kolay vazgeçebileceğimiz bir şey değil ne yazık ki ve Hürmüz kapanırsa diyeceksiniz ki kapandı mı? Kapandı. Daha önce iki kere, ikisi de Körfez Savaşları. Birisi Kuveyt Savaşı, birisi de Irak Savaşı sırasında yani nasıl diyeyim parçalı olarak, geçici olarak kapandı ve tabii büyük sıkıntı ve İran bu kozu kullanmaya devam ediyor. Sadece İran'da değil bu arada, yani sadece İran'da değil, Çin'in desteği, işte şimdi Kuzey Kore'nin ben size nükleer silah vereyim teklifiyle mesele alevleniyor. Ve Trump şöyle şeyler yazıyor, yani sanki yatılı bir lisede ergen bir abimiz kendi arasında WhatsApp mesajı yapıyormuş gibi diyor ki yani rejimin değişmesi meselesini konuşmak politik olarak çok doğru değil ama ay sanki hani sanırsın Trump politik olarak hep en doğru şeyi yapıyor. Adam hukuk tanımıyor. Senatonun, Temsilciler Meclisi'nin kararı olmadan bir kere sen yani saldırı Düğmesine basamazsın. Bastı vallahi. Yani nasıl ki Türkiye'de hukukun, şimdi az önce konuştuk ya ekonomi bitik diye, hukukun geldiği akıl almaz noktayı konuşuyoruz ve hani adalet kalmadı mı, bundan sonra yargı diye bir şey olmayacak mı filan diye endişe içerisindeyiz. Ne yazık ki küresel iklimde de ülkeleri ele geçiren insanlar, 78 yaşında Donald Trump, 70'lerinde Netanyahu, Bibi, Benjamin Netanyahu, 86 yaşında bugün nerede olduğu bilinemeyen, İran'da bir sığınakta saklandığı söylenen Hamaney. Kuzey Kore lideri kaç yaşında bilmiyorum. Hepsi erkek çok şükür. Bu adamlar bütün dünyanın küresel dengelerini kontrol ediyorlar ve yönetiyorlar. Para bunlarda, enerji bunlarda, füze bunlarda, nükleer silahın düğmesine basma gücü bunlarda. Acayip yani biz de böyle işte efendim elimizde şeylerle Matrix ekran kontrol ediyoruz veya da çocuğun şeyini nasıl ödeyeceksin? Yani artık sıradan bir insanın beynini algılayabileceği ve yaşamını aktarabileceği gerçekliğin çok ötesine geçtik. Çok ötesine geçtik. Yani o kadar sofistike sorunlarla beraberiz ki. Şimdi burada yazıyor, diyor ki rejimin değişmesini kelimesini kullanmak istemem ama diyor şeye ne dersiniz diyor. Mükemmel bir fikir. İran'ı yeniden great yapalım. MAGA. Make Iran great again. Sanki MAGA'yı başardı da. Ya aslında yola çıktığında diyordu ki üretim ekonomisi diyordu. Paradan para kazanmak ya da finans piyasalarının domine ettiği bir küresel çeteler sistemiyle mücadele edeceğim falan diyordu. İyi hadi buyurun ama edemedi, etmedi. Edemedi, etmedi. Sebep her neyse ne ama şu anda Netanyahu ne derse onu yapan bir Trump'la karşı karşıyayız. Dolayısıyla şu sorunun yanıtı da yok. Netanyahu'yu kim durduracak? Yahu diyeyim bir de üstüne. Kim durduracak? Trump düğmeye basmadan önce bir umudumuz Amerika Birleşik Devletleri durdurabilir mi diyorduk. O da artık senaryo dışı, ihtimal dışı kaldı. Hepimize geçmiş olsun. Bu saatten sonra durursa İsrail Netanyahu kendi kendine durur. Çünkü o vurdukça İran vuracak, İran vurdukça o vuracak. İki teolojik devlet yapısı, iki din devleti karşı karşıya ve hepimiz seyrediyoruz. Hepimiz seyrediyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Uluslararası toplanıyor. Dünya barışı falan. Ya güzellik yarışmalarına katılan aday kızlar sizden daha net mesaj veriyor dünya barışı ile ilgili. Yani öyle de bir noktadayız yani kurumlara da güven kalmadı. Nesine güveneceksin? Anayasal hukuk suçu işlediği konuşuluyor şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump'ın verdiği bu kararla. Hiçbir onay almadan hukuk dışı bir karar veriyorsun sen ve binlerce kilometre öteden oturduğun Washington DC'de gidiyorsun İran'daki bu tesise uğruyorsun. Fordo burası.
Nükleer araştırmaların yapıldığı bir tesis. İran'ın nükleer silahı var mı? Bilmiyorum. Kimse bilmiyor bence ama işte efendim var. Kime göre, neye göre? Uranyum zenginleştirme programı %60 oranında başarıya ulaşmış. Ne kadar nükleerde çalışan adam varsa onu da öldürdüler. Onları da öldürdüler biliyorsunuz. Şimdi de Hamaney'i öldürelim mi? Öldürseniz ne fark eder? İranlar diyor ki yenisini aynı gün yenisini atarlar Mollalar rejiminin. Aynı gün yenisini atarlar. Şimdi İsrail halkı da son derece rahatsız. Bugün seçim olsa, bugün İsrail'de seçim olsa İsrail toplumunun %60'ı 70'i Netanyahu'yu bir faşist katil olarak tanımlıyor. İnanmazsınız, ülkede <laughs> medya özgürlüğü var. Yani İran medyası, gazeteler öyle manşetlerle çıkıyor ki dehşet. Katil Netanyahu, faşist öyle böyle, git artık sal bizi bırak. Yani bugün zaten koalisyon var biliyorsunuz. Kendisi tek başına iktidar olamadı, kazanamadı. Ve İsrail halkının bir bölümü göçe başlamış. Bir kısmı Güney Kıbrıs'a göç ediyor. Bayağı Güney Kıbrıs'ta ev alanlar, gidenler. Bir kısmı Yunanistan Selanik'e. Bir bölümü daha uzak coğrafyalara, akrabalarının yanına, Amerika Birleşik Devletleri'ne, Fransa'ya, Fransa'da çok Musevi var, İspanya'ya, buralara gitmeye başlamışlar. Tıpkı İranlıların Türkiye Van kapısına dayanmaları gibi. Geçen hafta yayınlarda anlatmıştım biliyorsunuz. Gülnur Saydam oradan yayınlar yapmaya devam ediyor. Böyle bir akın akın göçten elbette ki söz etmiyoruz. Ama İranlılar da kendilerini büyük endişe içinde hissediyorlar. Hiç şüphe yok. Aynen de Picasso'nun söylediği gibi. Kimsenin halkı falan düşündüğü yok. Kazanan iki kesim, bir silah lordları, iki finansal piyasalar. Bu yani. Yani hani bunun dışında bir şey yok. Şimdi bir izleyicimiz yazmış, demiş ki bay bay İran rejiminiz anca 50 sene dayanabildi, fazla bile. Arkadaşım şeyi unutuyorsunuz herhalde. Rejimi değiştiren, mollaları getiren emperyalist güçlerdi. Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Monarşiyi bitirmek için onun yerine din devletini, şeriatı getirdiler. İkisinin arasında kalmış bir İran halkından bahsediyoruz. Rejimi yine devirecek olan da İran halkının kendisidir. Öyledir yani, dünyada başarmış halklar kendi kurtuluş mücadelelerini, kendi aydınlanmalarını, kendi devrimlerini, kendi rönesanslarını yapmış olan, başarabilmiş olan halklardır. Fransa, Türkiye Cumhuriyeti. Yani bunlar iyi örnekler gerçekten de. Başka türlüsü zaten mümkün değil. Bak İspanya senelerce faşist bir rejimin altındaydı ve daha yeni yani 1960-70'li yıllarda kurtuldu o rejimden ve yani şu anda iyi kötü hiç de fena değiller yani. İlteriş diyor ki Hürmüz'den Asya'ya giden petrolün %91'inin Çin'e gittiğini biliyor musunuz? Biliyorum tabii, sadece ben değil, bütün dünya biliyor. Oradan geçmekte olan sevkiyatın önemli bir bölümünü Çin satın alıyor. Ne İran petrolünü herhalde Batı İttifakı'na satacak değil. Satamıyor da zaten. Ambargo altında bir ülkeden bahsediyoruz.
Yani ambargo altında bir ülkeden bahsediyoruz senelerdir, altında, ekonomisinde, şimdi de nükleer silahlanmasında. Yani kimsenin nükleer silahlanmayı savunacak bir hali yok da yani İsrail'de olan şey İran'da niye olamıyor ya da ikisinde birden niye oluyor? Olmasın kardeşim ama işte öyle bir dünyanın çok çok gerisindeyiz. Şimdi Goldman Sachs bir tahminde bulunmuş. Hürmüz Boğazı kapanırsa Brent petrol 110 dolara çıkabilir. Vallahi ben bazı ekonomi analizleri okudum. Uluslararası mecralarda da okudum. 200'e bile çıkabilir diyenler de var bu arada. Yani savaşın gidişatına doğru hani petrol fiyatlarının işte mesela şimdi bir de böyle şeyler var yani. Yani yeni dünya düzeninde hukuk tanımaz adamların yönettiği bir gezegende, bir dünyada her an her şey olabilir. Emel diyor ki eğer Çin'e gidiyorsa diyor bu sevkiyat neden kapatsın ki? Elindeki tek koz olduğu için olabilir mi Emel'ciğim? Ya kapatmamak için İran da direniyor gördüğün gibi ama Kuzey Kore'de <laughs> girerse işin içine, ne bileyim başka ülkelerde girerse falan, olay büyürse nasıl duracak bu savaş? Başlamış olan bir savaş nasıl durur? Yani bu hacimde, bu genişlikte, bu coğrafya, bu yüz ölçümünde bir başlamış olan bir savaş gerçekten nasıl durur? Bilemiyorum. Hakikaten çok zor günler. Hepimiz için son derece zor günler, onu söyleyeyim.